İzmir Büyükşehir Belediyesi Kiraz 2. Gençlik Buluşması düzenlendi. Kiraz Cem Yazan Kapalı Pazar Yerinde gerçekleşen Gençlik Festivali, konserden tiyatroya, çeşitli atölyelerden spora kadar geniş bir yelpazeyle Kirazlılarla buluştu. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Kiraz 2. Gençlik Buluşması'nın finalinde Ayşe Dinçer sahne aldı. Namı diğer Ankaralı Ayşe ile coşan Kirazlılar gecenin geç vaktine kadar eğlendi. Yerelgüç'e konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Kiraz İlçe Başkanı Yücel Çetinkaya şunları söyledi.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Kiraz'daydı. Kendisinden gençlerimizin bize iletimi üzerine böyle bir gençlik festivali, bir konser talep ettik. Sağ olsun bizleri kırmadı. Bugün de festivalimizi, konserimizi gerçekleştiriyoruz. Kendisine teşekkür ederiz. Kiraz biliyorsunuz bu tarz şeylere alışık değil. Sosyal aktivite, gençlere, çocuklara yönelik özellikle. Biz bunu yaklaşık 2 senedir Kiraz'a monte etmeye başladık ve daha da geliştirerek devam edeceğiz. Daha da önümüzdeki günlerde artarak konserlerimiz, festivallerimiz devam edecek. Biz Kiraz olarak festivallere, konserlere çok alışık bir ilçe değiliz yani yıllardır. Sadece kurtuluşlarda yapılıyor. Tabii bu her gün, her hafta konser olacak anlamında da söylemiyorum bunu ama şimdi bir konser, bir tiyatro, bunlar kültürel etkinliktir. İlçeye, ilçede bulunan gençlere, insanlara zenginlik katar. Biz de Büyükşehir Belediye'miz sayesinde bu zenginliği ilçemizdeki insanlara yaşatmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde, aylarda devam edecek, artarak, üstüne koyarak devam edeceğiz.